Görüyorsunuz maça nasıl ilgi var değerli seyirciler. İnşaat, inşaatın üstündeki vinç bile insanlarla dolu. İnönü Stadı tıklım tıklım, hem dışı hem içi. Erol. Bu arada tribünlerde, tribünlerde istenmeyen görüntüler değerli seyirciler. Tribünlerde istenmeyen görüntüler. Fenerbahçe hata. Ceza sahasına, dışarıya. Köşe vuruşunu kullanacak Fenerbahçe. Okocha köşe vuruşunu kullanacak. Erol'dan orta. Boliç vuruyor. Gol ve gol ve gol. Elvir Boliç. Öne geçiyor. İşte Ali Şen. Fenerbahçe bir sıfır önde. Müthiş bir ilgi var maça. Stadın etrafı. İşte görüyorsunuz. Tıklım tıklım dolu İnönü Stadı. Ve Fenerbahçe bir sıfır önde.